Evet. Cim mısırlı karışık. Yeşil mercimek, bezelye sarı kırmızı. Ondan sonra pirinç. 10 numara karışık. Bu da sılaçlık mısırla şey yapılan, harmanlanan. Evet. Bulamayacağınız karışık. İster kendin al, kendi karışını kendin yap. Bu da misir 6 numara elekten geçen güvercinler için. Elenmiş. Tozu, pisliği alınmış, kursak intihabı. Bu da sade pirincimiz. Al yemek yap be kardeşim be.
95.4.
Şimdi reklamlar.
2024 yılında en iyi çıkış yapan yemek mekanı Paçacı Sabri Usta, 2025 yılında da yine kalite, yine lezzet ve yine en uygun politikasıyla Bursa halkına olan hizmetine devam ediyor.
Bu da 8 numara elekten geçen misir.
Ulus'ta, Instagram adresi
Tozu, pisliği alınmış.
Saat, çorbalar ve yemekler. Afiyet olsun Bursa.
Valla ben bunu tavuklar için öneriyorum. Biraz iri. Yavru kuşlar için sıkıntı yaratabilir.
Çalışmak üzere pastal serimciler, sevkiyat kumaş deneyimi olan, tüm dikiş makinelerini kullanabilen, düzenli, titiz ve dikkatli çalışabilecek olacaktır.
İnanmayana da bak burada. Fan tozu, pisliği alıyor.
Ayrıntılı bilgi.